Astrodeha ailesi iki bin yirmi beşte yeni ay, dolunay, ay ve güneş tutulmaları, küçülen ay fazı bize ne gibi mesajlar verecek? Ay takvimi gün içerisinde kendimizi iyi kötü hissetmemiz, tıbbi estetik müdahaleler, önemli kararlar ve başlangıçlarla ilgili noktalarda bize rehberlik eder. Gerçekleşecek olan ay ve güneş tutulmalarının da içinde yer aldığı iki bin yirmi beş ay takvimimiz astrodeha nokta com'da sizlerle. Diyete başlamanız, önemli başlangıçlarla ilgili gökyüzünün sizi desteklediği ay fazlarını iki bin yirmi beş astrodeha ay takviminden takipte kalın. Ve retroda gezegenler. Aslında hiçbir gezegen geri gitmez. Retro, Yunanca gredi anlamına gelen, gözlemlendiğinde geri gidiyormuş izlenimi verip temsil eden gezegenin enerjilerini durduran, yavaşlatan, hayatımızda aksaklıklar, dinlenme evresini ortaya koyan enerjilerdir. Bu yıl Merkür yılda üç kez retroda olacak. Özellikle ilk retro on beş Mart'ta Koç burcunda başlayıp yedi Nisan'da Balık burcunda sona erecek. İkinci retro on sekiz Temmuz'la on bir Ağustos tarihleri arasında Aslan burcunda gerçekleşecek. Ve yılın son ve üçüncü retrosu Merkür'de dokuz Kasım'da başlayıp Terazi'de yirmi dokuz Kasım'da Akrep burcunda sona erecek. Aşkın, güzelliklerin temsilcisi Venüs, Koç burcunda iki Mart iki bin yirmi beşte retroya başlayacak ve on üç Nisan'da Balık burcunda sona erecek. Venüs retrosu arayışlarımızı, benliğimizi ifade etmemiz, yeniden düşünmemiz, kendimizi canlandırmamız adına bir fırsattır. Aynı zamanda ilişkilerimizi yapılandırmak için bu enerjiyi doğru değerlendirmeli. Venüs retrosunda keskin kararlar ve çıkışlar içerisinde olmamaya gayret etmeliyiz. Ve cesaretin, savaşın temsilcisi Mars altı Aralık iki bin yirmi dörtte Aslan Burcu'nda retroya başladı. yirmi dört Şubat iki bin yirmi beşte de Yengeç Burcu'nda doğrudan seyrine başlayarak retroyu tamamlayacak. Mars geri hareketinde hayatımızı oldukça gergin hale getiren enerjiler söz konusudur. Her zamankinden daha sabırsız davranırız. Ve yılın bu zamanlarında duygusal patlamalar, dürtüsel eylemler kontrol altına alınmazsa pişmanlıklara sebebiyet verebilir. Ve büyük iyilik, bolluğun, bereketin gezegeni Jüpiter dokuz Ekim iki bin yirmi dörtte başladığı retroyu dört Şubat iki bin yirmi beşte İkizler Burcu'nda doğru seyriyle devam ettirecek. Jüpiter bir sonraki retrosuna on bir Kasım'da başlayıp on bir Mart iki bin yirmi altıya kadar devam edecek. Özellikle Jüpiter retro döngüleri fiziksel hayatlarımızı etkilemekten ziyade daha içsel ve duygusal enerjileri barındırır. İçsel çalışmayla kendimizi yansıtma zamanını değerlendirme döngüsü anlamına gelir.
Dış gezegenlere geldiğimizde devrimlerin gezegeni Uranüs bir Eylül iki bin yirmi dörtte retroya başladı. otuz Ocak iki bin yirmi beşte Boğa burcunda retro sona ererken Uranüs retrosunun ikinci aşaması altı Eylül iki bin yirmi beşte başlayıp dört Şubat iki bin yirmi altıda sona erecek. Uranüs retrosu ilişkilerimizde uzlaşma şansı verir bizlere. Yaşamla ilgili bakış açımızda değişim, köklü bir dönüşüm söz konusu olacaktır. Ve mistik gezegen Neptün dört Temmuz iki bin yirmi beşte retroya başlayıp on Aralık iki bin yirmi beşte Balık burcunda doğrudan seyrine devam edecek. beş aylık dönem mistik bir yolculuk, aynı zamanda sezgimizin önemini fark edip gizli gerçekleri ortaya çıkaran yanılsamaların farkındalığıyla belirsizliklere sebebiyet verir, dikkatli olmalıyız. Ve yeraltının temsilcisi Plüton dört Mayıs on beş Ekim iki bin yirmi beş tarihleri arasında retroda. Güç müdahaleleri, ilişkilerle ilgili konularda sınırlamaları, alma verme dengesini sağlamanın farkındalığını kazandıracak bizlere. Doğum haritanızda retro hangi evdeyse o evle ilgili alanlarda kendinizi geliştirmeniz, hayat yolculuğunuzda tekrar eden problemleri dönüştürmeniz gereklidir. iki bin yirmi beş ay takvimi için mutlaka astrodeha nokta com'da buluşalım ve gökyüzü enerjilerini, retroların yansımalarını burçtaşlarınızla WhatsApp gruplarında paylaşmayı, bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.